Sofya'yı geçtik bu tarafa doğru. Dün Sofya'ya giriş yap, Bulgaristan'a pardon giriş yaptım dün sabah. Ee, gelirken seyir halindeyken e, önümde bir dağ vardı. Oraya çıkıyorduk. Bulgaristan tırları yavaş gittiği için önümde de üç tane Bulgar tırı vardı. Onlar sollama yaptılar. Ben de haliyle solladım. Çünkü o araba arızalıydı herhalde. Yavaş gidiyordu. Po- sonra polisler karşımıza çıktı. Bulgar arabalarına hiçbir şey söylemeden direkt benim önüme geçti. Beni durdurdu Bulgar polisi. Kenara çekti, durdurdu. İşte bana sollama yaptığımı, cezam olduğunu söyledi. Ben de madem sollama yaptım, Bulgaristan arabaları da solladı. Onları niye durdurmadınız dedim. Ben e, tabii bazı şeyleri dil, vücut hareketiyle e, ibraz ettim. Arabamda kamera olduğunu falan gösterdim. Kamera kayıtları var dedim. Durdurabilirsin dedim, bakabilirsin falan dedim. Enteres etmez dedi, cezam var dedi. Sonra dedi komşu dedi, ay dedi yok dedi ceza, ver dedi çorba kahve. Dedi git. Ben dedim para veremem. Ben dedim para falan bitti. Hiçbir şeyim kalmadı benim dedim. Yani vermemek için öyle dedim. Ya ver komşu falan dedi. Vermem dedim. Ceza neyse dedim yaz o zaman dedim. Ben onlar kendi aralarında konuşuyorlardı. Ben bir iki adım geriye gittim. Bunlar yine konuşuyorlarken bana dedi ki komşu dedi ceza veriyor, şey, çorba veriyor vermiyor. Ben dedim vermiyor. Bu bir şeyler daha söylediler kendi aralarında. Sonra ben gereken neyse yapın dedim. Yani ceza mı yazacaksınız ne yapacaksınız yapın dedim. Tamam komşu dedi. Bu arabadan aşağı indi. Ben de e, bu mesafeye geldiğimde bir şey söyleyecek veya bir şey yapacak zannettim. Hiç anlamadığım bir anda bana tokadı yapıştırdı. Ben o ara firmamı aradım. Video kayıtlarını istedim firmadan. Konsolosluğu hemen aradım falan. Konsolosluğu devreye soktum. Yaklaşık bir saat sonra falan geldiler. Tekrar bu sefer ama süt dökmüş kuzu gibilerdi. Kaptan lütfen aşağı iner misin? Kaptan lütfen gelir misin falan. Kediler